Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Başlıyoruz. Neye başlayalım? Sayı oluşturalım bugün. Çok zevkli bir konu bu sayı oluşturma. Ben ilkokula giderken çok severdim. Bayılırdım hatta. Eve gelir gelmez böyle öğretmenin verdiği şeylerden hemen benzerlerinden yapardım. Ondan sonra kendim yapardım. Sonra kendim sevinirdim ona. Güzeldi ya. İlkokul güzeldi. Bence siz bu güzelliği yaşayın çocuklar. Vallahi insan çabuk büyüyor ya sonra. Bir bakıyorsunuz ki kocaman olmuşsunuz. Komacan olmuşsunuz. Öyle diyelim. Hadi neyse, eskiye döndük bir anda, sayılarımızı oluşturmaya başlayalım. Sayıyı nasıl oluşturacağız? Çocuklar, mesela size ben rakamlar veriyorum. Bakın 5, 2, 8. Bu rakamları size verdim. Ve diyorum ki çocuklar, bu 5, 2 ve 8'i birer kere kullanarak sayılar oluşturun diyorum. Sayılar oluşturun. Yani büyük, küçük, işte 5 ile başlayan, 2 ile başlayan, 8 ile başlayan sayılar oluşturun diyorum. Aslında karışık gibi geliyor ama bunun ipuçlarını bildiğiniz zaman hiç karışık değil. Bakın nasıl yapacağız. Çocuklar, sayı oluşturmaya şöyle başlayalım. Birinci sayımız kim olsun? En büyükten başlayalım ve ufala ufala gidelim. En büyük kim? 8. Bunu başa yazalım. Sonra 5. Bunu yanına yazalım. Sonra 2. Birinci sayı oluşturduk. 852. Bitti mi? Bitmedi. 8 ile bir tane daha oluşturabiliriz. 8 başta. Bu sefer de 5 değil 2'yi önce yazalım. 2, sonra da 5'i yazalım. Yazdık. 825. Başka olabilir mi 8'in başta olduğu bir sayı? Hayır, olamaz. O zaman geçelim ikinci büyük sayıya, yani 5'e. 5 ile başlayalım. 5, büyükten devam ediyoruz ya. Hangisi büyük? 8. O zaman buraya 8'i yazalım. Buraya da 2'yi yazalım. Bu da bitti. Şimdi 5 ile bir tane daha oluşturacağım. 5. Bu sefer de 8'i değil, önce 2'yi yazalım. 2, sonra da 8. Bunu da yaptık. Ve gelsin geri kalan tek rakamımız. 2. 2'nin başı kel mi? Onunla da olacak tabii. Yani 2 küçük diye sen git bir kenarda otur mu diyeceğiz ona. Zaten 2 kabul etmez ki. Ağlar vallahi. Bana ne bana ne, ben de yazacağım, ben de olacağım der yani. Ben olsam derdim. 2, sonra yine büyüğü yazalım. 8. Yanına da 5'i koyalım. Güzel oldu şimdi. Şimdi Bir tane yazmayla olur mu? Olmaz. Herkesten 2 var. Bundan da 2 olacak. O zaman tekrar 2'yi yazıyorum ve 8'i değil önce 5'i yazıyorum. Sonra 8'i yazıyorum. Ve başka oluyor mu? Olmuyor. Şimdi sayalım. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeni sayı oluşturduk çocuklar. Kolay mı? Kolay, yani bence kolay. Bakın şimdi bize buradan bazı problemler içinde şeyler sorabilirler. Derler ki 5, 2 ve 8 rakamlarıyla oluşturulabilecek en büyük sayıyı yazın derler. En büyük sayı deyince biz ne diyeceğiz hemen? 8, 5, 2. Yani kim? İşte bu. En büyük sayı bu. Peki 5, 2 ve 8 ile oluşturulabilecek en küçük sayıyı yazın derlerse o zaman da diyeceğiz ki küçükten başlayacağız. 2, sonraki küçük 5, sonra da 8. Ve diyeceğiz ki en küçük de 258 diyeceğiz ve konuyu anladığımızı karşımızdaki insana göstermiş olacağız. Peki ben bir tane sorayım size isterseniz. Hadi onu yapalım. Kaç olsun? 9, 0 ve 7 olsun. Bunlarla oluşturulabilecek sayılar bulalım şimdi çocuklar. Bulur muyuz? Buluruz, buluruz. Hem de çok kolay buluruz. Hadi bulalım. Ne demiştik? İlk önce en büyük sayıdan başlayalım. Kim? 9. Yanına 7 ve 0. Bitmedi. 9'la bir tane daha. 9. Yanına bu sefer 0, 7 sonraya. Bunu tamamladık. Sonra 7'ye geçtik. 7 büyük olan sayıyı yazıyoruz. 9, 0. Sonra 7 yine var. Ve kim gelecek buraya? 0, sonra da 9. Şimdi ne yapacağız? Sıfırla başlayan bir sayı olur mu? Sıfırla başlayınca zaten o sayılmaz. Eğer bize burada rakamlar oluşturun, sayılar oluşturun derlerse ve basamak belirtmezlerse o zaman 97 ve 79'u da yazabiliriz çocuklar. Bakın şöyle 97 ve 79'u da yazabiliriz. Ama 3 basamaklı oluşturun derlerse bu kadar. Burada kalırız. Çünkü sıfırla başlarsak 3 basamaklı olmaz çocuklar. Oradaki soruya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam mı? Tamam. Şimdi birkaç tane size örnek soru sorayım. Bakalım ne yapacağız. Şimdi dedi ki bize öğretmenimiz veya bir test kitabında gördük. Şöyle bir soru verdi. Dedi ki 1, 3, 0 sayılarıyla oluşturulabilecek 3 basamaklı en küçük sayıyı yazın dedi. 3 basamaklı en küçük. Çocuklar bak 1, 2, 3. Çizgiyi koymayı unutmayın. 3 basamaklı diyor çünkü. Ya koyduk bunu. Şimdi en küçük dediğine göre en küçükten başlamamız lazım. En küçük kim burada? 0. 0'ı yazma. Tam yazıyordum bak. Ah ah. Neredeyse 0'ı başa yazıyordum. Ya 0 başa yazılır mı? Laf aramızda 0 başa yazılırsa 3 basamaklı olmaz. Sıfırdan sonraki en küçüğü yazmamız lazım. O da kim? Yakışıklı bir şekilde burada duruyor bakın. Aslan parçası 1 var. 1'i buraya yazdık. 1'den sonra 3'ü mü yazacağım? Hayır. Hani 0'ı başa yazamadık ya. 3 basamaklı diye olmuyordu ya. İşte o 0'ı da getirdik. 1'in yanına yazdık. En sona da kim kaldı? 3 kaldı. İşte 1, 3 ve 0 sayılarıyla oluşabilecek 3 basamaklı en küçük sayı 103 yazılıyormuş çocuklar. Bir tane daha sorayım mı? Hadi sorayım. Birbirinden farklı 3 basamaklı en büyük sayı kaçtır? Bak soru bu. Birbirinden farklı 3 basamaklı en büyük sayı diyor. En büyük. Hemen çocuklar şuraya 3 çizgimi çiziyorum. Çünkü 3 basamaklı diyor. Ve en büyük diyor. Ya en büyük diyorsa en büyük 3 basamak kimle başlar? Duyamadım. 9. Evet doğru söylüyorsun. 9 ile başlar. Peki tekrar buraya ben 9, 9, 9 yazsam, 999 yazsam olur mu? Olur mu? Bak arkadan olur dedin. Olmaz olmaz. Çünkü diyor ki birbirinden farklı diyor. O yüzden buraya 9, buraya 8, buraya da 7 yazmak gerekiyor. Birbirinden farklı 3 basamaklı en büyük sayımız neymiş çocuklar? 987. Yani birbirinden farklı dediğim rakamları birbirinden farklı çocuklar. Tamam. İşte bunu da yaptık. Sayıları oluşturma konusu bu kadar. Siz biraz örnekler yapın ve kendi başınıza eminim ki bu konuyu hemen halledeceksiniz. Şimdi size bir tane de soru sorayım çocuklar. Rakamlarını vereyim. 8, 2, 3. Rakamlarıyla Rakamlarıyla yazılabilecek en büyük sayı soru işareti. Evet, en büyük sayı kim olabilir? Çocuklar cevabınızı yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.